Evet. Motorumuz Voge SR1. Daha 2 aylık bir motor. Özellikleri. Toplamda 409 kilometrede 197 kilometre önce yakıt almışım. Işık yaktı. Ortalama tüketim 1,9 litre gösteriyor 100 kilometrede. Bu veriyle 200 kilometre diyelim ortalama 4 litre yarım depo benzin yakmış olması lazım. Fakat ışık yaktı. Şimdi petrole gideceğiz, fullleyeceğiz. Kaç litre yakıt alacak bakacağız. Benzin ışığında mı arıza var? Tüketim mi hatalı? Daha sonra doldurduktan bir 100 kilometre sonra bir daha dolduracağız. Ve böylece bir tüketim testi yapmış olacağız. Şimdi petrole gidelim. Bir benzinimizi alalım. Hoş bulduk.
Doldurayım mı?
Dolduralım. Yeterli dostum.
Evet, hemen burada sıcağı sıcağına bakalım. Fişlerimiz burada. Yaklaşık 200 kilometre için arkadaşlar 6,3 litre yakıt almışız. Yani 3,15 litre gibi bir yakıt tüketimi gösteriyor. Ve 8 litre olan yakıt deposu 6,3 litre yaktığı zaman ışık yakıyor. Işık yaktıktan sonra kaç kilometre daha gider hiç bilmiyorum. Bir 100 kilometre sonra tekrar bir yakıt alacağız. Tekrar bu veriyi, buradaki göstergedeki veriyi ve tüketimi tekrar bir değerlendireceğiz. Zaten 500 kilometreyi de geçmiş olacağız. Bir 100 kilometre sonra tekrar görüşürüz. Evet, yakıt aldıktan hemen hemen 1 kilometre sonraki veriyi de görüyorsunuz. Demin 4 litrelerdeydi. 3,5 litre gösteriyor 1 kilometre sonra. Fakat bu enteresan bir şekilde bir 10 kilometreyi geçtikten sonra 2 litreye, 1,9, 1,8'e kadar düşüyor. Bakalım önümüzdeki 100 kilometrede göreceğiz.